Sana hicret edenlere, sana iman edenlere, sana tevbe edenlere, yoluna baş koyanlara, yoluna baş koyanlara. Boyun eğip teslim olan sözlerin en güzeline, peygamberin sünnetine, yoluna baş koyanlara, yoluna baş koyanlara. Sözümüzü tutacağız, rahmetine koşacağız. Hakimiyet Allah'ındır, yoluna baş koyanlara, yoluna baş koyanlara. Zerresinden küresine kainatı yaratansın, kanunları koyan sensin, yoluna baş koyanlara, yoluna baş koyanlara.